Bugün çok adımlı işlemler konusunu işleyeceğiz. Rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler yapılırken arkadaşlar normaldeki işlem sıramız aynı şekilde burada da takip edeceğiz. Önce üslü ifadeler varsa bunların değerini hesaplayacağız. Parantez içindeki işlemleri yapacağız. Daha sonra çarpma ve bölmeleri yapacağız. En sonunda da toplama ve çıkarmaları yapacağız. Ama öncelik sırası aynı olan işlemlerde parantez verilmediyse işlemler soldan sağa doğru yapılır. Yani mesela burada iki tane parantez var. O yüzden biz ne yapacağız? Önce soldakinden başlıyoruz. Burayı topladığım zaman 3 ile 1'i topladığım zaman ne olacak arkadaşlar? 4 tam 1 bölü 3 oldu. Bölü devam ediyorum. 4 tamdan burasını çıkartamayacağım için burayı önce bileşik kesire çeviriyorum. 2 kere 2 4, 4'ten 1, 4 1 daha 5 bölü 2 oldu. 4 eksi 5 bölü 2 oldu. Şimdi şuradan devam ediyorum arkadaşlar. 4 tam 1 bölü 3'de bileşik kesire çevirmek istiyorum. Çünkü bölme şimdi tam sayılı kesirlerde yapılmıyordu. 4 kere 3 12, 1 daha burası 13 bölü 3 oldu. Devam ediyorum bölüden sonrasını. 4 kere 2 8 biliyorsunuz, böyle kısa yoldan yapabiliyorduk. Burasını çarpıyorduk. Arada çıkarma varsa yukarıyı çıkartabilirdik. 4 kere 2 8, 8'den de 5 çıkarsa burası da 3 bölü 2 oldu. Şimdi arada bölme işlemi olduğu için birinci kesir aynen kalıyor. İkinci kesirde ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevir çarp algoritması gereği. Evet, 13 ile 2'yi çarpıyorum 26. 3 kere 3'ten de cevabımız 26 bölü 9 oluyor. Devam edelim arkadaşlar. Rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler yapılırken büyük kesir çizgisinin pay ve payda kısmındaki işlemler ayrı ayrı yapıldıktan sonra sonuçlar birbirine bölünür. Burada arkadaşlar biz büyük kesir çizgisini bulmamız lazım. Büyük kesir çizgisi ya diğerlerinden biraz daha uzun olur ya da arkadaşlar yanındaki eksiler ve eşittirlerden biz bunun ana kesir çizgisi olduğunu anlarız. Şimdi ilkine bakalım. İlkinde o zaman burası birinci kesirimiz oluyor bizim. Burası da ikinci kesirimiz oluyor. 4'ün paydasına gizli biri biz ekliyoruz. İlk önce ilk kısmı yapalım. 2 bölü 3 aynen duruyor. Artık ikinci kesir 4 olduğu için biz bunu bölme işlemi yaptığımız için ters çevirip çarpacağız. O yüzden kısa yoldan direkt uzatmadan yazıyorum. 1 bölü 4 olarak diye ters çevirdim. Çarpmaya dönüştürdüm bu bölme işlemini. Burası 2 ve 4'ü sadeleştirirsem 1 ve 2 kalıyor. Yani cevabımız 1 bölü 6 çıktı. Burayı halletmiş olduk. Devam edelim. İkinci kısma geçiyorum. Bu 2'nin paydasında biliyorsunuz ki gizli 1 var. Ana kesir çizgisinin üzerine bu sefer 2 bölü 1 var. 2 bölü 1. Bunu bir bölü olarak yazayım 3 bölü 4. Yani ana kesir çizgisini şu an bölme işlemine çevirdim. Şimdi burayı yapmak için de birinci kesir aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 4 bölü 3 oldu mu? 2 kere 4'ten 8, 3 kere 1'den de 3 oldu. Evet, ilk kısım 1 bölü 6 idi. İkinci kısmı 8 bölü 3 çıktı. Arada da çıkarma var. Şimdi burayı düzenleyelim.
1 bölü 6 eksi 8 bölü 3. Buraya 2 ile genişletiyorum. 1 bölü 6 eksi 16 bölü 6. 1'den 16 çıkarsa da biliyorsunuz ki cevabımız eksi 15 bölü 6 kalır. Sadeleştirirsek de arkadaşlar 3 ile sadeleşiyor. Eksi 5 bölü 2 oluyor. Evet, bu da yeni bir yöntem. Bu tür işlemlerde de en alttaki işlemden başlanarak yukarı doğru işlem sırasını takip edeceğiz. Çünkü burada da bir ana kesir var. Burada da ana kesir, daha bir alt kesir var. Burada da bölme işlemi var. Yani bunları yapabilmemiz için 3'ü neye böleceğimizi bilmiyoruz. Biz o yüzden aşağıdan başlayıp yukarı doğru çıkmamız lazım. İlk önce şuradaki işlemden başlıyorum. 1 artı 1 bölü 3 yapıyorum. 1 kere 3, 3, 3, 1 daha burası 4 bölü 3 çıktı. Yani şuradaki işlem 4 bölü 3 eşitmiş. Şimdi şuradaki işlemi yapıyorum. Yani 1'i bir sayıya böleceğim. 1 aynen kalır biliyorsunuz ki bölü 4 bölü 3, yani bu şekilde yazıyorum. Biz ne yapacaktık arkadaşlar? 1 kalıyor. Diğerini ters çevirip çarpacaktık. Burası ne çıktı? 3 bölü 4 çıktı. Yani yeşil yerin cevabı da 3 bölü 4'müş. Devam ediyorum. Sonra bir de burada ne var? Artı mavi ile çizdiğim yerde artı 1 var. Yani 3 bölü 4 ile 1'i toplamamız lazım. 3 bölü 4 artı 1. 1 kere 4, 4, 4, 3 daha burası ne çıktı arkadaşlar? 7 bölü 4 çıktı mı? Şimdi geçiyorum. Şuraya sarı ile çizdiğim yeri yapacağım. Yani 3'ü 7 bölü 4'e bölmem gerekiyormuş. 3 birinci kesir olduğu için yukarıda aynen kalıyor. 7 bölü 4'e ne olarak yazıyoruz? 4 bölü 7 olarak yazdık. Buradan da arkadaşlar artık çevirip çarpacağım. 3 kere 4'ten 12 bölü 7 oldu. Şimdi en sondaki yerde de ne var? Sarı yerde 12 bölü 7 bulduktan sonra burayı da 1 ile toplamam istiyor. 12 bölü 7 artı 1'den dolayı 1 kere 7 7 7 12 daha cevabımız 19 bölü 7 oldu. Evet, burada gördüğünüz gibi bunu sonsuza kadar, yani sonsuza kadar değil, 3'ten başlayıp 50'ye kadar yazmak çok vakit alacak bir işlem arkadaşlar. Buradaki 3 nokta koyulmasının sebebi bunu arkadaşlar biz aradakilerin tahmin edebiliyoruz. Yani sonuçlarını hesaplayabiliyoruz. Başlayalım bir soruyu yazmaya. Nasıl yapıyorduk? 1 ile 3'ü çarpıp yukarıyla topluyorduk. Sanki tam sayılı kesri bileşik kesre çevirir gibi yapabilirdik bu işlemleri kısa yoldan. 1 kere 3, 3, 3 bir daha burası 4 bölü 3 oldu. Devam edelim. 1 kere 4, 4, 4 ile 1'i de topladık. Burası da 5 bölü 4 oldu. Nokta, nokta, nokta. En sonuncuya bakalım. 1 kere 50, 50, 51 daha 51 bölü 50 oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bir düzen var. 3, 4, 4, 5, 5, 6 yani peş peşe ve ardışık sayılar geliyor. Şimdi buraya bakarsak dikkatli bir şekilde çarpma işleminde yukarı ve aşağı birbirini sadeleştiriyor diyor arkadaşlar. O zaman peş peşe gelen sayıların hepsi birbirini bu şekilde ne yapacak?
Aradakiler de birbirini götürecek ve sonuncu sayının da paydası gidecek. Yani yukarıda 51, aşağıda da 3 kalıyor. Cevabımız 51 bölü 3 oluyor. Evet, burayı da sadeleştirirsek, her taraf 3'e bölersek 17 bölü 1'den cevabımız da 17 çıktı arkadaşlar. Evet, az önceki işlemi de bu sefer tersten vermiş. Bu sefer de yukarıdan başlayıp aşağı doğru inmemiz gerekiyor. Başlayalım yapmaya. Şimdi 1 kere 2, 2, 2, 1 daha şurası ne çıktı? 3 bölü 2 çıktı. Devam ediyorum. Şimdi burayı yapacağım. Şimdi bu sefer ana kesir, yani birinci kesirimiz 3 bölü 2. 3 bölü 2 yukarıda duruyor. Paydada da ne var? Gizli 1 var mı arkadaşlar? Biz burada bölme işlemi yaparken 2 bölü 1'i yazıyorum. Sonra 2 bölü 1'i ters çevirdim. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız ne çıktı? 3 bölü 4 çıktı. Yani şu ikinci kısım 3 bölü 4'müş. Farklı bir renk alıyorum. Şimdi burada da ne yapmam lazım? Burayı 1 ile toplamam gerekiyor. Sırada çünkü o işlem var. 3 bölü 4 ve 1'i topluyorum. 3 bölü 4 artı 1. 1 kere 4 4 4 3 daha burası 7 bölü 4 çıktı. Devam ediyorum. Sırada hangi işlem var? Bu sefer de 2'ye bölme işlemi var tekrardan. Yani buradaki 7 bölü 4'ü 2'ye böleceğim. 7 bölü 4 bölü 2. Ne yapıyorum? Bunun paydasına gizli 1 olduğu için burayı ters çevirip çarpacağım şimdi. 1 bölü 2. Burası ne çıktı? 7 bölü 8 çıktı. Tekrar maviye geçiyorum. Çünkü sırada ne var? 1 ile toplama işlemi var. Tekrardan burayı aynı şekilde yazdım. 1 ekleyeceğim. 7 bölü 8 artı 1. 1 kere 8, 8, 8, 7 daha burası 15 bölü 8 oldu. Sırada tekrardan ne var? 2'ye bölme işlemi var. Bu sefer de 2'ye bölerek yapacağım aynı işlemi. 15 bölü 8'i bölü 2 diyorum. Ne yapacağım yani 15 bölü 8 çarpı 2'yi ters çeviriyorum 1 bölü 2'den. Burası 15 bölü 16 çıktı. Şimdi şuraya kadar hallettik. Buraya kadar ne çıktı? 15 bölü 16. Sadece baştaki 2'yi eklemek kaldı. Şimdi 2 ile 16'yı çarparsam 32, 32'ye de 15 eklersem cevabımız 47 bölü 16 oldu. Evet, buraya bakalım. Bu sorularda biz merdiven soruları diyoruz arkadaşlar. Merdiven soruları yönelirken balon yöntemini kullanacağız. Şimdi şurayı kapattığımı düşünün. Burayı görmediğinizi düşünün öncelikle. 9'dan bir şey çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkartınca cevabımız ne kalıyormuş? 9'dan ne çıkarsa 3 kalır. Bu karaladığım yerin cevabının ne çıkması gerekiyor? 6 çıkması gerekiyor. O zaman buraya arkadaşlar ben 6'ymış gibi düşünüyorum. Şimdi şu karaladığım yere bakın arkadaşlar. Şu karaladığım yere bakın. 12'yi neye bölersem 6 çıkar? 12'yi neye bölersek 6 çıkar? Şimdi bunu düşünmemiz lazım arkadaşlar. 12'yi neye bölersek 6 çıkar?
2'ye bölmemiz lazım değil mi? O yüzden 12'yi 2'ye böldüm. Yani şurayı tekrardan karaladığım yeri açıyorum arkadaşlar. Buranın cevabının ne çıkması gerekiyormuş? 2 çıkması gerekiyormuş. Burayı da şöylece mavi ile çizip buranın da 2 olduğunu bulduk. Devam edelim. Şimdi şurayı kapattım. Mavi ile karaladığım yere bakın. 5'ten ne çıkarsa 2 kalır diye düşünüyoruz arkadaşlar. 5'ten ne çıkarsa 2 kalır. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır. O zaman bu karaladığım yeri tekrardan açıyorum arkadaşlar. Buranın cevabında yeşille ne çıkması gerekiyormuş? 3 çıkması gerekiyormuş. Şimdi devam edelim. 24'ü şurayı kapatıyorum bu sefer de. 24'ü arkadaşlar kaça bölersek 3 çıkar? 24'ü neye bölersem 3 sonucuna ulaşabilirim? 24'ü 8'e bölmem lazım 3 sonucuna ulaşmam için. O zaman 24'ü 8'e bölünce 3 cevabına ulaşıyorsam o zaman buranın da ne çıkması lazım arkadaşlar? 8 çıkması lazım. O zaman 2 artı kutucuğun 8'e eşit olması lazım. 2 ile de neyi toplarsak 8 olur. Buranın da 6 olması gerekiyormuş. Balon yöntemiyle çözdük bunu da. Devam edelim. Evet, aynı örnekten bir tane daha var. Aynı şekilde yapacağım. Şimdi artık tek tek karalamıyorum. Şöyle balondan devam edelim. 10'dan kırmızı balonu çıkarınca 8 kalıyormuş. O zaman bu kırmızı balonun 2 olması lazım. Devam edelim. 16'yı yeşil balona bölünce 2 çıkıyormuş. O zaman yeşil balonun 8 olması lazım. Devam ediyorum. 4 ile mavi balonu toplayınca 8 çıkması gerekiyormuş. O zaman mavi balonun 4 olması lazım. Devam ediyorum. 16'yı sarı balona bölünce 4 çıkıyormuş. O zaman sarı balonun da 4 olması lazım. Evet, devam edelim. Şimdi 8'den siyah balonu arkadaşlar çıkartınca 4 kalıyormuş. O zaman siyah balonun da 4 olması lazım. Devam ediyorum. Tekrar kırmızıya geçtim. 8'i kırmızıya böldüğüm zaman 4 çıkıyormuş. 8'i kırmızıya böldüğüm zaman 4 çıkıyormuş. O zaman kırmızının 2 olması lazım. Bundan sonra işlemi şuraya yazayım. 5 bölü 2'den kutucuk çıkınca cevabın 2 olması gerekiyormuş. Bir kere buranın paydalarını bir eşitlemem ya da şöyle yapalım. Hangi bir çıkarma işleminde çıkan bilinmezse ne yapabilirdik biz? Eksilenden sonucu çıkartabilirdik. Yani kutucuğu bulmak için ben 5 bölü 2'den 2'yi çıkartabilirim. Buraya gizli 1 olduğu için 2 ile genişleteyim. 5 bölü 2 eksi 4 bölü 2 kutucuğa eşitmiş. 5 bölü 2'den 4 bölü 2 çıkarsa 2 bölü 2 kalır kutucuğa. O zaman 2 bölü 2'den de kutucuk arkadaşlar kaç çıkıyor? 1 çıktı.
Evet, balon yöntemiyle arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk bu soruyu da. Bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.